Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feacdby Gürkan. Bugün size arkadaşlar arkadaşlar beraber Automation'da araba yapma serimize devam ediyoruz. Üçüncü partındayız. Üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar ne yapıyoruz? En son aracın iç dizaynını hazırlamıştık. Bu arada bu, bu iç dizayn nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız ikinci video partına bakabilirsiniz bu e, otomasyonun videosunun. Bu şekilde basit bir iç dizayn yaptık. beş dakikalığını yaptık hemen. Şuradan ilk bölümde de işte ön göstergeler, far ayarları, işte ön panjurlar, arka stoplar, arka detaylar, bunları ayarladık arkadaşlar. Kanat falan ekledik. Bu bölümde arkadaşlar devam ediyoruz. Sonraki paneli görüntüle diyorum. Bakın, sürüş tipi diyor. Önden çekiş mi olsun? E, dört çeker mi olsun? Yoksa e, dört çekerin farklı farklı versiyonları var burada. Ben buradan e, buradan bu araba önden çekiş olsun. Şanzımanı otomatik olsun. Ya da gelişmiş otomatik, otomasyon, çift kavrama, süspansiyon. Bence otomatik vites olsun. sekiz vitesli bir araba olsun. Maksimumumuzda üç yüz yirmi üç olarak ayarlamışız. İsterseniz buradan speed limiter kısmından arkadaşlar e, hızın limitör koyabilirsiniz. Mesela iki yüz dersem iki yüzde geçmez bu araba. Mesela, mesela arkadaşlar da yüz yirmi dört dersen araba yüz yirmi dörde geçmez gibi. Hiçbir dersiniz araba gidebildiği kadar yere kadar gider. Birinci vitesin dişli oranını ayarlayabilirsiniz. Mesela birinci vites hangi vitesi istersiniz? Mesela birinci vitesi otuz beş olsun max hızı. İkinci vites elli yedi diyor. Bu olmaz. İkinci vitesin ben altmış olmasını istiyorum. Üçüncü vites doksan beş, yüz otuz beş. Tamam, bu güzel. Sonra buradan bunu, bunu da vites sayısı ayarladık. Buradan diferansiyeller. Buradan elektrikli L S D yapın. Bu daha güzel çünkü. Buradan kalite kısmını biraz arttırın. Devam edelim. Burada buradan arkadaşlar lastik tipini önerim radyal demeniz. Bu daha güzel gözüküyor çünkü mesela bunlara nazaran radyal daha iyi. Buradan çok başlı adil de spor karışım derseniz sportif olur. Benim için önemli olan burada yol tutuşu olacaktır. O yüzden orta karışım da varmış. Bizim için önemli olan şey arkadaşlar ya da spor karışım diyebiliriz. Lastik genişliği. Buradan lastiğin genişliğini ayarlayabiliriz. Bu bir spor araba ve lastiğin genişliği olabildiğince fazla olması gerekiyor. Daha yol tutması için. Burada lastiğin arka lastiğin genişliğini de fullleyelim.
Buradan jant şey fulle şunu. Buradan jant lastiği biraz büyütelim. E, jantı biraz büyütelim. Şu şekilde iyi herhalde. Böyle iyi. Buradan şeyin mesafesini de ayarlayayım. Ne derler ona? Tamam. Dilediğiniz gibi yapabiliriz. Ama bu ayarlar yol için çok önemli ayarlar. Ben, ben bunu yapıyorum ama hani boşuna yapmıyorum yani. Burada ne kadar iyi bir şekilde sonuç yaparsanız o, o şekilde araba daha yol tutar. Yani bu sarmasyon değil yani. Haberiniz olsun. Jant malzemesine bakalım. Buradan ee, karbon fiber olsun jantlar. Kaliteyi bir tık arttıralım. Devam edelim. Ön frenleri havalı kanalı disk diyeceğim. Altı pistonlu olacak. Boyutunu da büyütelim. Kuvvetini de arttıralım. İkinci hava kanalı alt, altı pistonlu. Boyutunu büyüt. Arka kuvveti büyüt. Bal türü fulle. Kalitede de bir zarar arttır. Bu frenin gücünü falan ayarlayabilir. Ben çok girmiyorum buralara. Devam edelim. Sonraki paneli göster. Buradan araç alt sacı diyor. Buradan bunu sport yarış difüzörü diyelim. Aktif kanat soğutma kapakçıkları. Ön kanat açısı diyor. Bunu biraz arttıralım. Arka kanat açısını arttıralım. Soğutucu hava akışı daha iyi hava akışı var. Frenin hava akışı bir hava kanalı diski olacak. Biraz arttıralım. Biraz frenin kalitesini arttıralım. Devam edelim. İç dizaynında arkası üç koltuklu. Yok, üç koltuklu. üç sıra koltuk. Toplam beş koltuk oluyor. İç dizayn lüks diyelim. Ya da sportif diyelim. Lüks U H D diyelim ya da buradan bir genel sistem diyelim. Kaliteyi biraz arttıralım. Devam edelim. Buradan ise direksiyonu hidrolik olsun. E S C ve L C diyelim. Kaliteyi biraz arttıralım. Gelişmiş. Ee, gelişmiş standartına gelişmiş onlar diyelim buna. Kaliteyi biraz arttıralım. Ağırlıklarımız ağırlıktan falan ayarlamayacağım bunları. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Tekrardan devam edelim. Buradan yaylar diyor. Standart, işte aktif spor. Aktif spor diyeceğiz. Bu sportifliği daha çok arttıracak.
Bacım buradan yarı aktif diyelim. Pasif diyor. Burada kamera açısını da ayarlayabiliriz. Şu önün açısını, kamera açısını. Yaylar ama viraj demirleri. Ve hiç ellemeyelim burayı. Ee, sürüş yüksekliğini biraz kısalım. Kısamıyoruz. Buraya kadar kısabiliyoruz. Buraya kadar kısabiliyoruz en azından. Bunu da şükür diyoruz. Ve devam edelim. Buradan kaliteyi biraz arttıralım. Devam edelim. Ve artık arabamız bitmiş oldu bu şekilde. Babacım, modelimize bakacak olursak şanzıman sekiz vitesli. Yakıt sistemi turbo şarj, direkt enjeksiyon direkt. Bakın motor geldi fakat motor sığmadı arkadaşlar. Bu tarz durumlarda ne yapacaksınız? Hemen çok basit bakın. Motor çok önde fark ettiğiniz. Motoru biraz arkaya alacağız bu durumda. Hemen buradan şuraya kadar gelip ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan motor diyoruz. Buradan Y pozisyonu kısıyoruz. Taşmayacak şekilde. Taşmasın yeter. Tamam, taşmıyor artık. Güzel bir şekilde oldu. Kapattık. Devam ediyoruz. Tamamdır. Çok sert yani sportiflik için önemli. Neyse. Şimdi nasıl biz bu aracı B M G'leri nasıl arttıracağız? Hemen onu gösteriyorum. Arkadaşlar buradan BeamNGDrive için aracı aktar diyorsunuz. Aracımız bu şekilde gözükecek oyunda. Haberiniz olsun diyor. Buradan hangi oyun istediğiniz araba ismi olarak arabanın ismini yazacaksınız. Ben aracın ismini süper Süper Car diyeceğim. Modun adında ee, altı sıfır turbo diyeceğim. Buradan aracı aktar tuşuna basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Fakat bu, bu mesela yüklensin bir dakika.
Biraz uzun sürüyor burası. Biraz bekleyeceğiz. Onayla diyeceğiz. Arkadaşlar BeamNG Drive'ı açtık. Hemen boş bir oda oluşturalım hemen sizlerle beraber. Ama mesela aracı yaptınız ya, direkt kapatmayın oyunu. Sakın kapatmayın. Kapatırsanız silinir otomasyonda aracınız. Hemen buradan yukarıdan geri ana menüye dön deyin. Bu şekilde aracınız artık kayıtlı bir şekilde duracak. Bakalım aracımız gelmiş mi? Yok, gelmiş. Süperkar. Hı, burada. Spawn diyelim. on bin devirli aracımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi iç dizayna göz atalım. İç dizayn bu şekilde. Kaputtan altı falan. Bakalım nasılmış. Bunu saymayın. Hemen bir akşam yapalım. Akşam görelim aracı. Önü bu şekilde aracın. Gayet güzel bakıyor. Arkası da bu şekilde bakıyor. Frene basıyorum bu şekilde. Bu şekilde fren. Sağ sinyalimiz, sol sinyalimiz aynı şekilde önde de gözüküyor. Yanlarda var işte, arkalardaki sinyaller. Işıklarımız, farımız da aynı şekilde, stopumuzda da var. Yanlarda da ışık var. Bu şekilde dört bir yanı görebilirsiniz. Devam edelim. Buradan sabah yapalım. Birazcık aracı sürelim. Hatta trafiği biraz açalım arkadaşlar. Evet, devam edelim. İstiyorsunuz yani. Sportif yaptık biraz da. Yol tutuşu fena değil. Ne çok iyi ne çok kötü.
Biraz şanzımanda sıkıntılar var ama olsun. Biraz geç vites atıyor. Her neyse lafı çok uzattık arkadaşlar. Ben kontağı kapatayım. Boşa alalım aracı. El freni çekelim. Parka alalım. Parka alamıyoruz. Neyse. Üste ettim. Arkadaşlar bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın siz abone oldukça ben daha fazla üreteceğim. Siz abone olmadıkça ne oluyor bu sefer? Burada fren bin derece kadar ısındı. Eğer siz arkadaşlar abone olmadıkça ne oluyor? Ben daha az nasıl yapılır videosu. Siz diyeceksiniz ki neden kanalda nasıl yapılır videosu gelmiyor da geç kalan donma serisi geliyor. Bunun cevabı abone olmamanız. Biliyorum abone olmayı unutuyorsunuz. Yorumlarda bir arkadaşı tartıştım. Benden bir istek istedi. Ben de yapacağım tabii ki ama adam abone olmamış, benden istek istiyor. Dedim ki abone oldun mu? Olmamış. Abone sordun oldum. Bakın bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı kesin unutmuyorsunuz. Çünkü siz abone like attıkça nasıl yapılıyor gelmeye devam edecek. Nasıl yapılıyor kesilmedi. Yanlış anlamayın, kesilmediler. Nasıl yapılır videosu arkadaşlar kesilmedi. Sadece arası uzadı. Çünkü bunun sebebi sizin like atıp abone olmamanız. Bunu dememe rağmen yapmıyorsunuz. Anlamıyorum. Çünkü hedefimin yani emeğimin karşılığını alamıyorum. Lafı çok uzattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bu da arkadaşlar günün. Yani bir günde arkadaşlar yaklaşık beş tane video attık. Bu da büyük başarı yani. Her neyse görüşürüz ve bay bay efendim.